Geldim. Başkentine göndermişti.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir tane oyun buldum. Şimdi arkadaşlar o oyunu oynayacağız.
Minik oğul, ne oldu?
Neymiş bilmiyorum oyun. Oyunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ama deneyeceğiz, şimdi göreceğiz. Bakalım.
Kalk kalk.
Aslında biliyorum, bir kere oynadım. Buralara falan geldim de bunu başlatma. Kaydı sildim, evet.
Tamam mı?
Mumya varmış, öl varmış, geliş varmış. Hayatta kalalım. Hayatta kal dedim ve şimdi hayatta kalacağız. Bakalım nasıl.
Oğlum ver bir kap, ben sileyim toplayayım. Neye attın sen ya?
Kesin yine yanlış yoldan gidecekler. Her filmde, her dizide aynısı oldu. Evet, tabii ki de yanlış yol.
Lan kalk kalk.
Biliyor.
Kalk.
Çünkü her videoda, her filmde, her bir şeyde hep aynısı.
Otur. Kalk sileyim.
Aa, gittim. Yeah, Domba was Survivor.
Tamam öyle dur. Gıdıklanma.
Aa. Numpty ile konuş. Kim Numpty?
Tamam.
Burada tek bu var. Bununla konuşacağız. Noob mu?
Silerim oğlum. Kalk tamam kalk. Kalk abi.
Tamam, geç bu konuşmaları. Görevlerimize bakalım. Çubuk toplaymış görevimiz. Al, topladım çubuk. 3 tane taş topla. 1, 2, 3. Sonra görevimiz bir tane ev yapımı çanta üreteceğiz.
Hadi kalk bir sileyim.
Nereden üreteceğiz ama? Ama kılıç burada var. Ben kılıç yapacağım.
Oğlum dur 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 ben gidiyorum.
Yok, ben balta yapacağım. O zaman tamam, burayı deneyelim.
Oraya değil. O ne yaptın?
Aha.
Kaç tane şey var?
Ev yapımı balta aldım.
Bekle. Oğlum kalksana klozetten artık be.
Aha.
Kalk artık oğlum kalk.
Ye.
Yiğit kalksana oğlum ya.
Ye. Tipime bak. Güzel mi?
Kalkamıyor mu?
Güzel değil mi? Evet, doğru, güzel değilim arkadaşlar.
Çıkar şu ayağını. Çıkar öbürünü de.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yukarı.
Aa, orada bir şey var. Boğuluyor mu?
Sola.
Yardım edeyim. Boğuluyor musun?
Sola.
Boğuluyor orada birisi.
Geri.
Sırt çantasında ahşap sopa üret.
Kırmızı da maviye.
Üreteyim kardeşim. Ahşap sopa. Üret. Ürettim kardeşim.
Buraya.
Güvercin avla.
Bak üstünü böyle giyilir.
Avlayayım kardeşim.
Bak baban ne kadar kolay giyiyor.
Birini buna.
Ağaçta güvercin. Çin çin. Ne oldu kardeşim, beğenemedin mi? Şimdi başka görevim. Sırt çantasında ev yapımı kazma üret. Kazma kazma. Hayır, buradan üretilmiyordu, dur. Heh.
Şimdi üç yumurta bul.
Çantadan üretiliyor. Kazma dedim mi?
Bunu da buraya.
Ama kazma için taş yok. Tamam, o zaman taş toplayalım.
Bunu da buraya.
Ama taş nasıl toplayacağım? He, doğru ya. Taşı yerden bulabilirim. Aa, dur. Aa, çim falan kazanırım. Acaba ne yapabileceğim? Dur, çimle halat yapılır arkadaşlar.
Nasıl düzeltebilir? Git dur Yiğit. Dur. Bitmedi ki.
Arkadaşlar
Düzeltmişiz.
ton yetecek kadar taş topladım mı? Herhalde topladım. Şunları da garanti olarak bir toplayayım eğer yeterli kadar taş toplamadıysa. Tamam, şimdi gidelim sırt çantamıza. Al, ürettim. Şimdi ne yapacağım? Başka bir görev. Taş yatağından kaynak elde et. Taş yatağı ne lan? Ha, galiba bu. Kaynak üreteyim. Hadi üreteyim kaynak da nasıl kaynak üreteceğim? Evet. Şimdi taş topla görevimiz var. Tamam, toplarım kardeşim. Taş toplamaktan başka kolay ne var? Kampına mutfak inşa et. Hangi kampına? Ha, bu kampa. Tamam, ben görevleri yapıyorum arkadaşlar. Oyunu anlamadığım için. Al, yaptım. Mutfakta yemek yapmış görevimiz. Yemek yapayım. Yapayım kardeşim. Yaptım. Tavuk yaptım. Yemek ye. Görevim yemek ye. Tamam, yiyeyim. Yedim. Sıradaki görevim Numpty ile konuş. Numpty, yine seninle konuşmaya geldim. Numpty. Ya bak yine bana Noob diyor. Oğlum deme lan Noob. Ha, galiba benim adım Noob arkadaşlar. Bu nasıl bir ad? Aha. Ne oldu? Sırt çantasında el yapımı kürek üreteyim. Acaba malzemem var mı? Yok tabii ki de. Malzememiz yetmiyor. O zaman bir tane taş eksikti galiba. Evet, bir tane taş eksik. Taş bulalım. Taşları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya göndermişem. Hop.
Hop hop. Hop. Yes, güzel. Şimdi ne yapacağım? Heh, tamam. Hayır hayır, bak yine yanlış yere girdim. Ne demişti bana, ne yap demişti? Kürek yap demişti. Tamam, kürek yap. Yaptım kürek. Toprak temizliklerinden tepecikleri. He, burası mı? Galiba burası, bilmiyorum. Ha, yanlış şeyle vuruyorum. Baltayla vuracağım. Şimdi kaynak elde et diyor. Bir tane mi kaynak? Bir tane kaynaksa al sana kaynak. Toprak tepecikleri. Toprak tepecikleri. Neresi ve toprak tepecikleri? Neyse, yarın yaparız. Şimdi bir uyuyalım arkadaşlar. Uyu. Ha, depolamamız lazım eşyalarımızı. Depolamadan uyuyamıyoruz galiba. Bu arada oyunu bilmeyenler yorumlara yazabilir mi? Ben bilmiyorum da. Yani oyunu bilenler. Oyunu biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bilmiyorum da bana yardım edin. Bana yardım ederseniz ikinci video hızlıca gelir. Çünkü yardım etmeniz lazım. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Görevleri yine açtım. Toprak tepecikleri ne acaba? Ve hangi kaynaktan bahsediyor? Bunlardan mı? Yok. Hala olmadı görev. O zaman nasıl bir toprak tepecikleri? Toprak tepecikleri derken. Ha dur, bunun kürekle vurulmuyordu. Kazmayla vuruluyordu değil mi? Ben şunu kırıp bir gideyim. Toprak tepeciklerine. Kazma gidiyor bu arada. Kazma gidecek. Kazma gidecek, o yüzden kazma yani sopayla. Elimizde kürek var arkadaşlar. Toprak tepeciklerinden kaynak elde et. Acaba nasıl? Toprak tepecikleri neresi? Aha, harita var ama harita kilitli. Toprak tepeciklerinden kaynak. Burası mı toprak tepecik? Şu tepeden demiyor mu? Böyle gidelim, oluyorsa tamam. Şimdi oraya nasıl gideceğiz diye soranlar olursa galiba burada. Tın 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 tın. İşte giriş burada. Tın.
Aa, burası giriş değilmiş, çıkış. Tamam çıkalım çıkalım. Ya bu oyunda neden zıplama yok? Oyun neden iki boyutlu? Öncelikle bana onu söyleyin. Oyun neden iki boyutlu? Her oyun üç boyutlu mu olmak zorunda diyenler varsa doğru demiş. Galiba bu çimlere baltayla vurmamam gerekiyor. Bir bakayım. Yo, baltayla da vuruluyor, kürekle de vuruluyor. Kürekle kazıp mı acaba oralara gideceğim? Yerin kulağı var. Neresi oğlum toprak tepecikleri? Burası mı? Lan neresi toprak tepecikleri? Bak videoyu bitiririm kalırsınız he. Burası. Yo, hala görev tamamlanmadı. Ha burası. Yo, hala olmuyor görev. Ben bu görevi nasıl yapacağım? Ha, girişi buldum. Tepecik dediğine göre herhalde bir tepeden. Evet, tepeden bahsediyor herhalde bu. Yok, hala olmadı görev. Herhalde oyunda görevleri bitirmemiz gerekiyor. Böyle oyunları severim. Ha, geldim. Al toprak tepecikleri. Burası mı? Oğlum neresi bu toprak tepecikleri? Al geldim mi? Bu mu? Aa, kürekle bunu kazılmıyor. Baltayla mı kazılıyor? Evet herhalde. Buğday baltayla kazan mı var oğlum? Şimdi nasıl yapacağız oğlum bunu? Toprak tepeciklerinden kaynak. Bundan bahsediyorum. Allah Allah. Neymiş bu toprak tepecik? Burası. Yok değil. Neresi bu toprak tepecikleri? Aa. Bunları bir kazayım. Aha atladım.
Aa, depoda. Köprü kablosu. Aa, depoya koydum. Depoda neler var? O depoda al. Eşyayı depodan al. Eşyayı depodan al. Al depodan. Depomda hiçbir şey olmayacak ama. Oğlum bunun toprak tepecikleri dediği yer neresi? Aa, orada bir çanta var. Görenler var mı? Orada bir çanta var. O çantaya gideceğim. O çantaya gitmeden yatmıyorum diyeceğim de gece oldu, benim yatmam. Bal kafa yat. Bakın orada bal kafa var arkadaşlar. Ben size sabah gösteririm. Ha, sabah oldu. Şimdi size göstereyim bal kafayı görmeyenler varsa. Alın bakın bunun da bal kafa. Bal kafaya vuracağım. Al sana bal kafa. Al sana, al sana, al sana. Bal kafaya vuruyorum. Şimdi toprak tepecikleri dediği yer neresi? Aa, acıkmışım. Acıkmışım ben. Acıkma diye bir şey mi var? O zaman gideyim yemek yiyeyim. Allah Allah. Başka çare mi var? Acıktıysan yemek yiyeceksin. Atla. Oğlum az önceki yerden atladım. Buradan neden atlamıyorsun? Arkadaşlar bu mavi fasulyeye benzemiyor mu? Bunun adı mavi fasulye artık. Mavi fasulye. Mavi fasulye. Ne yapacağım oğlum? Ama ben neden buraya geldim? Ha, çünkü yemek almak için doğru. Bal kafa biraz yemek versene. Aa, yemeklerimi yapabiliyorum kendim. Putsun 40. Bu tarifin mutfak binasını 3. seviyeye yükselttim. Yükselteyim. Nasıl yükselt? Bina yükselt. O binayı yükseltmek için bunlar gerekli. O zaman ben yükseltemediğim için kraker alamayacağım. Aa, cupcake alabiliyorum. Cupcake. Cupcake'im var. Cupcake yiyeceğim. Cupcake. Tüket. Tükettim, artık aç değilim. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, tın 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 tın. Topla. Aha, yumurta. Oğlum bunun görevlerde toprak tepecikleri dediği yer neresi?
Neresi oğlum toprak tepecik? Neyse ben orada gördüğümüz bir çantayı alayım önce. Sonra bakarız toprak tepecik. Aa bu toprak. Toprak dedi, ben de toprak buldum. Yeah, yaptım görevi. İşte budur. 3 tane kil topla diyor. Şimdi kili ben nereden bulayım? Acaba kil yani ölümden bahsediyor. Aha kil. Kil toprakmış. Sırt çantasında turuncu tuğla üreteyim. Aha turuncu tuğla. Ürettim. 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 Ürettim bir sürü. Aa halat. Üret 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 üret. Ürettim. Demir külçe. Üretemiyorum. Aa biz bunları ürettik ya arkadaşlar. Biz bunları ürettik ya. Mutfak binasını geliştirmek için bakın bize bunlardan gerekli. Demir külçe üretmemiz lazım ama demir külçe üretemiyoruz. İşte öyle bir sorunumuz var. Turuncu çanta, turuncu tuğla ürettim turuncu tuğla. Bununla mı konuşacağım? Yok, bununla konuşmuyorum. Kömür topla diyor, kömür. Nereden bulayım ben kömürü? Şimdi kömür aramaya gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Bunlarla halat yapabiliriz. Bunları alalım da sonra bize halat lazım olursa kullanırız. Gerçi halat bize ne zaman lazım olabilir ki? Demeyelim çünkü lazım olabilir. Bilmiyorum, bu oyunu eskiden oynayan varsa bana fikir verebilir. Yine old gamerlardan fikir almaya çalışıyorum ya. Tın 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 tın. Kömür derken neyden bahsediyor acaba? Hangi kömür? Kömür üretmekten mi toplamaktan mı? Topla diyor, o yüzden toplayacağım. Yerde kömür arıyorum. Aa dur. Şurada kömür vardı. Neresi orası? Ha, burası orası. Çünkü burada kömür vardı arkadaşlar. Evet işte bu kömür. Aa gitti. Kazma gitti. Kendimize yeni bir kazma yapmalıyız. Kazma. Yaptım kazma. Bir de balta yapayım. Baltamız biraz eskidi. Aa bakın bir eski baltamız var. Bir yeni baltamız var. Güzel. Şimdi balta diyorum. Kazmamızı alalım. Kömürlerimizi kazalım. Topladım. Kömür oldu mu? Yo, kömür olmadı. Bakın hala orada sıfır yazıyor. Toplayayım.
Bakın arkadaşlar yine 0 yazacak orada. Bakın. Ben kömür topladım.
Bozguna uğratınca ve Ruslar Gümrük'e kadar çekilmek zorunda.
Kazdım kömür. Neyse uyuyalım, yarın yaparız.
Ardından Muhtar Ahmet Paşa'ya
Şu boğalar da hep önüme çıktı. Bu arada ben yine acıktım.
tayin.
Ben fasulyeyim, kendimi neden yemiyorum? Komik espri değil mi?
Karşı Pelitler ve Yahniler muharebelerini kazanarak Rus kuvvetlerinin gücünü kırdı.
Aha. Aldım. Yiyeyim yiyeyim. Bunu yemem lazım.
Ardından yoğun almaya başladılar.
Nerede o? Ye. Yedim. Şimdi artık tok yatma vakti. Tok yatıyoruz arkadaşlar.
Ruslar Muhtar Ahmet Paşa'nın üzerine
Yattık yere. Yere yattık bu sefer.
Erzurum yolunu Rus kuvvetlerine kapatmıştı.
Şimdi kömür topla diyor ama nasıl bir kömür yani?
Osmanlı ordusu Rusları bozguna uğratamayınca Erzurum'a çekilmek zorunda kaldılar.
Bu oyunun dünya birincisi bu videoyu izlerken.
Erzurum'un kahraman halkı bu saldırıya göğüs gerdi.
Şimdi nasıl yapmamız lazım oğlum? Neyden bahsediyor kömür derken?
Burada ön plana çıktı.
Kömür kömür masmavi masmavi kömürler. Kömürler kömürler kömürler.
Atic'in kapılarından Erzurum'da zafer Türklerin olmuştu.
Oğlum ben yine acıkmış. Benim karakter de bir başka arkadaşlar. Hep acık.
Ruslar Kars'ı ikinci defa
Kampına demir ocağı inşa et.
burayı kahramanca savundular.
Kampına demir ocağı. Oğlum bizim önce kömür toplamamız lazım da nerede olabilir kömür?
1877 günü Kars Rusların eline geçti. Bundan sonra Rus kuvvetleri
Kamp ateşine ışınlanamıyor muyum?
ilerlemeye hazırlandıysalar da elverişli olmadı.
Burasını gösteriyor. Buraya gideyim. Kamp ateşi olarak.
Osmanlı orduları Balkanlarda mağlup olunca direnecek ciddi bir askeri kuvvet kalmadı.
Ha, gereksiz eşyaları yakabiliyoruz. Aa, benim cebimde bir sürü yumurta varmış. Ben bunları neden yemiyorum? Tüket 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 tüket. Tükettim arkadaşlar hepsini. Bunları tüketebiliyor muyum? Hayır.
Tekirdağ ve Tirebolu'ya kadar gelen Rus kuvvetleri İstanbul üzerine ilerlediler.
Bunu da tüketemiyorum. Tüy. Tüy de tüketemiyorum.
Rus kuvvetleri
Ben ne tüketeceğim sorma sahip. Tüket. Tüket.
bunun üzerine Sultan II.
Elimdeki şu an her şeyi tüketmeye çalışıyorum.
Telgraf çekerek ateşkes teklif etti. Türk tarihinin en hazin mağlubiyetlerinden olan bu 1877-78, diğer adıyla 93 Harbi'nin sonuçları şimdi
Arkadaşlar şu an hepsini tükettik. Karnımız tok. Şimdi karnımız tok olduğuna göre şu kömür topla görevi neymiş ya? Neyse boş ver kömür toplamayı da.
Sırt çantamızdan kömür yapamıyor muyuz? Yok yap. Aa, halat yapabiliyoruz. Yapayım halat. De ben halatla ne yapacağım? Aa! Bunu yapabiliyorum. Bu ne? Yaptım iki tane ama. Ne boğa yaradığını da bilmiyorum. Kuşan değil. Kuşan dedim. Kuşanmadı. Kuşan. Ha, bir şeyin yerine bunu koyacağız. Sopa bize lazım değil. O yüzden sopa yerine şu an bunu koydum. Sırf test etmek için şu an elime bunu aldım. Aha. Saf. Avlamak için.
İkinci Abdülhamit Rusları durdurmak için Çar Alexander'a bizzat telgraf çekmiş ve Çar'dan başkomutanları Graf Nikola'ya müracaat etmesini tavsiye etmişti.
Aa. Herhalde avlamak için. Bir ne işe yaradığına bakayım. Böyle böyle gez.
Kızanlık'a gelen Osmanlı temsilcileri
Ha, balık tutacağız bununla. Tutalım balık.
gördü. Ruslar
Balık. Balık.
sert maddeleri şimdiden Osmanlıların önüne koymuştu.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi buradasın. Ben hiç balık tutamıyorum ki.
Ateşkes yapıldı.
Tut.
Bu sırada yangın Rus kuvvetleri hemen surların dışında bulunuyor, buna bin bir çare aranıyor, bütün
Tut. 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 Balık tutmuyor arkadaşlar. İnatçı.
en karlı
Neyse diyorum. Bugünden diyorum bu kadar olsun diyorum. Hepinize
Rakamlardan Osmanlı Devleti'ni söküp atmak,
devamını siz bulun. Hepinize kay kay.
devletler kurmaktı.